Bu bölümde yine Moğolistan'dayız. Moğolistan'da Hovsgöl aymağına bağlı Buruntuktuk yakınlarındaki Geyikli Taşlar'dayız. Türk tarihi açısından önemli bir yerde olacağız. Evet, Hovsgöl ili Buruntuktuk
Ay inanmıyorum.
Buruntuktuk ilçesinde.
ilçesi. Evet.
Tamam.
Aynı anda on dört tane dikili geyik taşı varmış.
Taş var.
Bir uçan geyik şey varmış diyor.
Hı hı.
Flying deer bak. Flying deer.
Ha, kanatlı geyik mi varmış?
Ha valla şurada. Böyle o böyle stones are located
Hı. Başka ne var?
Abi insanın yüzü var diyor.
and nasıl.
İnsanın yüzü var diyor.
Ha, tamam.
Geyik taşı diyor abi.
Tamam. Bakalım bakalım. Buranın adını bir daha tekrar edelim de unutmayalım.
Şurada bak şurada.
Oşkin Övür.
Yazıyor en başta bak.
Oşkin Övür.
Oşkin Övür.
Yok tam şu uçkin vuruyor yazıyor en başta şurada.
Ha. Uşkin Uvur.
İlk insan figürü olan bir, değil mi?
İlk değil. İlk diye bir şey yok. İnsan yüzü olan bir taş. Dikili taş.
Hangi döneme ait bu?
İskit.
Ama
İskit olduğunu nereden anlıyorsunuz hocam?
savaş.
Şu bıçak sapı gibi olandan anladım ben.
Bak burada da insan şeyi var.
Ha.
Çünkü Hakasya'da <clears throat> evet.
Bu da mı öyle? Bu da mı İskit?
Figürleri. Bence insan bunlar.
Hakasya'da da aynı şey vardı. Bir de figürlerden.
Ha şu da insan figürü gel bak. Orası tam. Değil mi?
Ekranda görünce şeyler, figürler daha iyi anlaşılıyor ya.
Bak.
İyi tarayalım şöyle ama öbür taraf çok karanlık oldu be.
Gördün mü? Şu şu bak. Şuna tutuyorum, görüyor musun?
Ne var orada?
Orada da bir insan figürü, şu kafası oturuyor gibi değil mi? Ben öyle görüyorum.
İnsan yoktur ya. Geyiktir ya da dağ keçisidir.
Hmm. Ha, keçiye de benzemiyor. Elini şöyle. Boynuzları böyle şey. Arkasında ne var?
Bıçak sapı dediğimiz şu mu Mehmet Bey?
Evet.
İskitler için.
Hı hı. Hakasya'da da bu gibi taşlar vardı çünkü. İskit dönemi. bin beş yüzler yani İskitleri tarihlemişler. Ben görememiştim ama arkadaşlar okudular. İskit dönemine ait bir Türk mezarlığındayız. Geyikli taşlar. Burada on dört tane bu şekilde dikili taş var. Bu tarafı bayağı yıpranmış.
Bakıyorum işte var mı
Büyük bir yanlamasına geyik motifi var. Taşlara dilek dilenmiş ve yağ sürülmüş. Yine her zamanki gibi en üstte güneş. Türklerin her dönem önemli ongun hayvanları olmuştur. Bunlardan en önemlisi de şüphesiz ki dağ keçisidir. Türklerin dağ keçisine böyle bir kutsiyet atfetmelerinin elbette nedenleri vardır. Öncelikle belirtmek gerekir ki asli Türk inancı olan Kamlık dini bir doğa dinidir. Geyiğin kutsanması da işte buradan başlıyor. Çünkü geyikler baharda boynuzlarını çıkarırlarken sonbaharda boynuzlarını dökmektedirler. Tıpkı bir ağaç gibi, yani tıpkı doğanın kendisi gibi. Türklerin geyiği kutsamasının özünde bu yatıyor olmalı. Yalnızca bu değil tabii. Türkler bütün boynuzlu hayvanları kutsal saymışlardır. Bunun nedeni boynuzlarının gökyüzünü işaret ediyor olmasıdır. Boynuzlu hayvanların içerisinde de en gösterişli boynuzlar geyiğe aittir. Bu nedenle de geyiğe büyük bir önem atfetmiş olmalılar. Asli Türk inancında boynuzlar çok önemlidir. Bugün Türk dünyasında ölen kişilerin mezarının üstüne ya da mezar taşlarına koç boynuzları bırakılmaktadır. Anadolu'da evlerin duvarlarına dağ keçisi boynuzları takılmaktadır. Moğolistan'da ve Türk dünyasının birçok yerinde bu taşlara geyik taşı denmektedir. Çünkü üzerlerindeki en belirgin hayvan ongunu geyiktir. Bu sembolün e, üç dünyayı sembolize ettiğinin bir göstergesi. En üstte güneş var. Ama güneşten sonra iki katman daha var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanlış saydım galiba. Evet.
Bak o da bıçak gibi. Hiç göstermiyor mu?
Evet, şimdi muhteşem bir resme geliyoruz. Siyah taşa yapıldığı için resimler olduğu gibi ortada. Çektin mi? Evet, burada bu dikili taşın hemen altında ok ve yay ve güneş var. Altında da burada kama olduğu belli. Bu da balta.
Ee, Altay'da e, girmiş olduğumuz şamanın çadırının girişinde yere bıçak saplıydı. Bunu neden sapladığını sordum. Yer altındaki kötü ruhların dünyaya çıkmaması için demişti ve bu dikili taşın da en altındaki resimlerin bıçak ve balta gibi savaş aletlerinin olmasının nedeni yer altındaki kötü ruhların ve erliğin yeryüzüne insanların yaşamış olduğu dünyaya çıkmasını engellemektir. Koruyucu güç olarak çizilmiş. Ya şuradan görüntü şahane de. Oo, şey yok.
Yukarıya doğru çek. Üstünde komple çek. Karanlık şimdi. Güzel çıktı mı aslında? Ben çektiğimde düzgün çıkmamıştı.
Herhalde burayı çekmedim. Çektim miydi hatırlamıyorum ya. Çektim miydi?
Çektiniz.
Ha, şöyle uzak çekeyim biraz daha.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Balbalları kapatıyor. Şu tarafa geçerseniz arkadaki balballar. Ben size şey yapacağım. Şu an gayet iyisiniz. Çekiyorum, çek.
Mehmet, sana eşlik edeceğim. Bana anlatacağım bir şey olursa yeni bir şey.
Tamam. Kırılmış bir dikili taş daha. Parçası burada. Ve buralarda yerlerde daha birçok dikili taş var aslında. Üzerinde resim de bulunan Bu ne acaba? Dönsek, dönsek. Parçaları tam olmayınca çıkaramadık. Burada güneş var yine. Bunların da küçük mezar olduğu böylece ortaya çıktı. Küçük daireler şeklinde kayaların da olduğu yeri çok görmüştüm. Bunlar ne diye düşünürken cevabını burada buldum. Sonuçta burası bir mezarlık. Hemen burada bir kurgan. Ee, burada bir kurgan var. Önümüzde kurgan. Arkalar hep zaten kurgan dolu. Bronz çağına, yani milattan önce bin beş yüzlere tarihlendirilmiş bir Türk mezarlığı. Bir sürü çizimler var ama yosunlarla falan iyice birbirine girmiş, karışmış. Şurada özellikle en yukarıda hep güneş var. Biri buraya bir beyaz bir şey sürmüş. Yoğurt mu sürdü, süt mü sürdü, ne yaptı dilek dileyen biri. Şu ana kadar gördüğüm en uzun dikili taş, balbal bu. Burada da bu yüzündeki yazılar yosundan dolayı silinmiş resimler.